Abla. Abla çok korktum. Neredeydin?
Korkma ablam, iyiyim.
Ay Münevver, aklımız çıktı, kaçırıldın sandık.
Eniştem mi kaçırdı seni?
Yok ablam, ne kaçırması? Sete geldi, ben sinirlendim, arabasına bindim onun.
Ee, buradasın. Güvendesin.
Abla dövmedi ama değil mi?
Yok, kolay mı öyle dövmek, ne dö- döver mi? Dövmedi tabii. Konuştuk. Ayrılmayı kabul etti.
Vallahi mı?
Vallahi.
Hadi. Hadi içeri girin de üşütmesin ablan hadi.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Sen Server'i alıp gider misin? Benim Münevver'le konuşmam lazım.